Merhaba, ses olayları konusuyla karşınızdayım. Ses olayları temelinde bizim kelimeleri söylerken aldıkları eklerle birlikte daha rahat söyleyebilmemiz için onları biraz değişikliğe uğratmamızdır. Türk alfabesinde 29 harf var biliyorsunuz. Bunların 8'i ünlü, 21'i de ünsüz harfler ya da sesli sessiz diye de ayırabiliriz. Sesli yani ünlü harflerimiz A, E, I, I, U, Ü ve O, Ö ve bunlardan A, I, U, O'ya ben kalın ünlü diyeceğim. Diğerlerine ise E, I, Ö, Ü'ye de ince ünlüler diyeceğim. Burası yani bu sesleri tanırken, harfleri tanırken onlara söylediklerimiz önemli. Sonra ses olaylarını tek tek açarken neyin neye dönüştüğünü bilmek açısından çok faydalı olacaklar. Ünsüzlerimiz ise sert. Ünsüzlere geçmeden önce ünlüleri bir de dar ve geniş diye de ayırıyorum. Ona da dikkat edelim. A, E, O ve Ö geniş ünlülerim. Ama U, Ü, I, I dar ünlülerim. Onlara döneceğiz. Döndüğümüzde tekrar hatırlatacağız zaten. Ünsüzlerimizde ise benim sürekli sert ünsüzlerim var. Süreksiz sertleri, yani bütün sertleri sayalım önce. Biz bunu fıstıkçı şahap diye kodlayacağız. F, S, T, K, Ş, H ve P ünsüzleri benim sert ünsüzlerim. Ve buradaki P, Ç, T, K diye, ketçap diye, kitapçı diye istediğiniz gibi kodlayabilirsiniz. Bunlarsa sürekli sert ünsüzlerim. Bir de sürekli yumuşak ünsüzlerim var. Bunlar da B, C, D, yumuşak G ve G olacaklar. Şimdi ben ünlülerle ilgili ünlü düşmesi, ünlü daralması ve ünlü türemesi adlı ses olaylarını göreceğim. Ünsüzlerle ilgili ise ünsüz yumuşaması, ünsüz sertleşmesi ve ünsüz ikizleşmesi adlı ses olaylarını göreceğim. Bir de bu ikisinin harmanlandığı, ikisine de ihtiyaç duyduğum ulama adlı bir ses olayını göreceğim. Gelin hemen onları birlikte inceleyelim.
Evet, ilk olayımız ünlü düşmesi, diğer adıyla hece kaybı. Ünlülerle alakalı bir ses olayı kendileri. Hemen örnekler üstünden anlatmak istiyorum. Mesela ben burunu demiyorum. Buradaki u'yu düşürüyorum ve burnu diyorum. Beynin yerine bu i'yi düşürüp beynin diyorum. Omuza yerine omza, oyuna demek yerine oyna. Tabii ki burada oyuna girmek değil de oynamak fiili çocuklar. Hemen şuraya da çizgiyi çekelim ki bunun fiil olduğunu bilelim. Hani biz beraber oynuyoruz demiyorum, oynuyoruz diyorum. Oradaki u'yu düşürüyorum. Gene aynı şekilde yapraklar sararmış demiyorum. I'yı düşürüp sararmış şekliyle kullanıyorum. Yine fiil. Yani Bazı kelimelerin sonuna ünlü harf eklendiğinde biz kelimenin kendisinde bulunan ünlülerden birini kaybettiğini görüyoruz. Bu olaya ünlü düşmesi diyeceğiz. Kelimeler, örnekler çoğaltılabilir ki zaten göreceksiniz bir sürü örnek. Gönül kelimesi, ömür kelimesi buna örnek verilebilir. Bir de bazen isim artı fiille oluşan birleşik fiillerde emir etmiş değil emretmiş şeklinde bir ses olayı, ünlü düşmesi olduğunu görüyoruz. Kayıp olan değil kaybolan, gene ı'nın buradan düştüğünü görüyoruz. Ya da bazı birleşik kelimelerde birleşme sırasında bir ses kaybının, ünlü düşmesinin yaşandığını söyleyeceğiz. Kahve altı değil kahve altı. Kahve altı yerine kahvaltı diyorum. Şuradaki e'yi düşürdük. Ya da sütlü aş demek yerine şuradaki ü'yü düşürüp sütlaç ve söylene söylene sütlaç şeklini aldığını söyleyeceğiz çocuklar. Bir sonraki ses olayımız ünlü daralması. Şimdi ünlü daralmasında geniş olan A, E'nin I, I, U, Ü dar ünlülerine dönüştüğünü göreceğim. Yani şöyle ki bir fiil düşüneceğim. Parlamak gibi, beklemek gibi, siyah alayım şunu. Sevmemek gibi. Şimdi ne oldu? A ile bitti. E ile bitti. E ile bitti. Yani şu kuralımı sağlıyor ve ona yor eki getiriyorum. Zaten olayımız bu, yor eki. Ve ben artık parlıyor demiyorum, parlıyor diyorum. Bekliyor demiyorum, bekliyor diyorum. Sevmiyor demiyorum, sevmiyor diyorum. Yor eki olayımız dedik ama iki tane istisnamız var. Yiyecek yerine yiyecek, değerek değil diyerek şeklinde demek ve yemek fiillerinde de ecek acak geldiğinde, erek arak eki geldiğinde biz diyeceğiz ki evet bu ekte bu iki kelimede daralma meydana getiriyor. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir yer var. Burası önemli. Sevmek, bilmek, görmek gibi fiiller. Bakın E, A ile bitmeyen fiiller bunlar. Yor eki aldığında i yardımcı sesiyle yazılırlar ama bu daralma değil. Yani ben seviyor demek yerine seviyor diyorum ve burada bir i görüyorum. Bu i yardımcı ses. O sebeple sonu E, A ile bitmedi ki I, i'ye dönüşsün mantığıyla bunun daralma olmadığını söyleyeceğim.
Bir sonraki ses olayımız yine ünlülerle alakalı. Ünlü türemesi. Ünlü türemesi hangi durumlarda meydana çıkıyor? Ya küçültme eki aldıklarında ya da pekiştirme yoluyla. Azcık değil azıcık, darcık değil daracık. Bu cık cık eki geldiğinde bir ortaya çıkan bir ses, ünlü ses görüyorum. Biz buna ünlü türemesi diyeceğiz. Ya da sağlam, sap sağlam değil de sapa sağlam. Gündüz, güp gündüz değil, güpe gündüz. Bazı pekiştirmelerde de biz bu ses olayının meydana çıktığını söyleyeceğiz ve geçiyoruz ünsüzlerle ilgili olan ses olaylarımıza. İlki ünsüz yumuşaması. Ünsüz yumuşamasında bizim sert ünsüzlerimiz vardı biliyorsunuz. Sürekli sert ünsüzlerimiz. Biz bunlara PÇDK, ketçap, kitapçığı nasıl kodluyorsanız kodlayın ama muhakkak kodlayın. Şu dördüne sürekli sert ünsüz diyorduk. Ve biz bazı olaylarda bunların P'nin B'ye, Ç'nin C'ye, T'nin D'ye, K'nin de yumuşak G'ye dönüştüğünü göreceğiz. Şöyle ki ben mürekkepi demem, mürekkebi derim. P B'ye dönüştü. Kaldıraçın demem, kaldıracın derim. C'ye dönüştü. Yoğurta demem, yoğurda derim. T D'ye dönüştü. Lastikimiz demem, lastiğimiz patladı derim. K yumuşak G'ye dönüştü. Yani P, Ç, T, K ünsüzüyle biten bir kelimeye ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde biz onu yumuşatarak söylüyoruz. İstisnalarımız var. Tek heceli sözcüklerde bu kural geçerli değil çocuklar. Sacım demiyorum, saçım demeye devam ediyorum. İşte sorulardan teyi çok zordu demiyorum, teki diyorum. Ya da doğu asıllı kelimelerde, yani Arapça, Farsça bazı kelimelerde de hürriyetimiz yerine hürriyetimiz demeye devam ediyorum. Hukukun demiyorum, hukukun diyorum. Buna dikkat edelim ve uyarımız var. Çok çok önemli. Özel isimlere dikkat edeceğiz çünkü söyleyişte yumuşayabilir fakat yazıda gösterilmez. Yani ben İsveç'in, İsveç'in gibi okuyabilirsin ya da bir örnekle biz yazalım. Zonguldak'ın kömür madeni oldukça zengindir diyebilirsin ama yazarken muhakkak ve muhakkak Zonguldak'ın yani özel isimde yumuşamayı göstermeyeceğiz. Bir sonraki ses olayımız da yumuşamanın tam tersi sertleşme. Yumuşamada ne olmuştu? Hemen burada ne olmuştu? Sert ünsüzlerim yumuşamıştı. Buradaysa ben yumuşak ünsüzlerimin bir sebeple sertleştiğini göreceğim. Şimdi kural şu. Fıstıkçı Şahap yani sert ünsüzlerle biten bir kelimeye Hemen gösteriyorum. Sert ünsüzle bitmiş değil mi? K, Ç, T. K, Ç, T. Bakın burada var. Şimdi bunlara C, D, G ile başlayan ekler getiriyorum. C, D, G. Ve bakalım nasıl olacak? Çocukça değil, çocukça. C, Ç'ye dönüştü. Ağaçta değil, ağaçta. Ç'ye dönüştü, pardon. D, T'ye dönüştü. Yanlış yeri gösterdik. Katkı maddesi demiyorum. Ne diyorum? Katkı maddesi diyorum. G, K'ye dönüştü. Şimdi burada bir de normalleri nasıldı? Yani benim eklerim hep C, D, G ile başlayacak. Hiç Ç ile, T ile, K ile başlayan ekim yok dedim. Normalde nasıldı? Bakın L, V, Y ünsüzleri ile bitmiş kelimeler. Burada değiller. Bencilce. Bakınız C, C olarak kaldı. Evde D, D olarak kaldı. Saygı G, G olarak kaldı. Yani hiçbir dönüşüm yaşamadılar. Çünkü bunlar o şuradaki fıstıkçı Şahab'ın ünsüzleriyle bitmediler. Bitenlere gelen ekler sertleştiler. Neden? Mantığı da şu. Bunlar sert, bunlar yumuşak. Onları da sertleştiriyorlar. Onları da kendilerine benzetiyorlar. O yüzden adı benzeşme zaten. Hemen bir uyarımız var, ona da bakalım. Dikkat demişiz. Kısaltmalara, sayılara ve özel isimlere gelen eklerde de sertleşme kuralı uygulanır ve gösterilir. Biz deminki kuralda, deminki özellikte dedik ki bunu özel isimle göstermeyeceğiz dedik. Fakat burada özel ismin içinde değil, ekte olduğu için bunu rahatlıkla gösterebiliriz. İsveç D değil, İsveç T böyle yazacağım. 1903 Ç ile bitti. Ten diyeceğim. TÜBİTAK K ile bitti. Tır diyeceğim. O sebeple buna dikkat edelim. Diğeriyle karıştırmayalım. Bir sonraki ünsüzlerle ilgili olayım ünsüz türemesi. Diğer adıyla ikizleşme. Bazı yabancı sözcüklerde görüyorum çocuklar bunu. Gene Arapça ya da Farsça kökenli sözcüklerde. Zan, his, hak, af. Bunlar fiiller ya da ekler hiç fark etmiyor. Birleşmeler sırasında zannettim yerine zannettim deyip ne oldu? N'den bir tane daha türedi. N'ler ikizleşti. Hissetmek yerine hissetmek. Bu benim hakkım değil, hakkım. Ve Affedersin değil, affedersin. Sen onu affedersin. Bu, pardon, affedersin değil. Sen onu yine affedersin. Affetmekten bahsediyoruz. Burada ikizleşme gördük. Buna da ünsüz türemesi diyeceğiz. Burada da dikkat etmemiz gereken bir şey var. Sorularda çıkacak karşımıza bizi şaşırtmak için aslında. İkizleşme kuralından bahsetmek için aynı harfin ortaya çıkması, türemesi yani yoktan var olması gerekir. Yani gitti örneğinde ben tutup da burada ikizleşme var diyemem. Çünkü bu kelimede git köküm, t ekim. Hatta git di yerine ne oldu? Git t deyip sertleşti. Bu sertleşme meydana geldiği için t'ye dönüşen bir ek. Yani ortaya çıkmadı. Ben burada ikizleşme var demeyeceğim. Ve son ses olayımız çocuklar. Bunda da ünlüler de işin içinde, ünsüzler de işin içinde. Çünkü ikisiyle bir arada oluyor. Ben sessiz harfle biten bir kelime söylüyorum. Ve o kelimeden sonra sesli harfle başlayan bir kelime getiriyorum. Getirdikten sonra da bunları hecelerken birleşik gibi okuyorum. Yani kediler oyuncudur. Sessiz harfle bitti. Sesli harfle de başladı. Hemen bunları heceliyorum. Kediler oyuncudur. Bakın ro'yu tek bir hece gibi okudum. Kırmızı gömleğim askıda mı? Kırmızı gömleğim askıda mı derken ması. Bu sefer şurayı tek heceymiş gibi okudum. Burada ben hep bu örneği veririm. Benim ismimde mesela ulama var. Gülcan A Gündüz derken burada bir ulama var. Ünsüzle bitti, ünlüyle başladı ve ben hecelerken Gülcana Gündüz şekliyle heceleyebiliyorum. Ulamam var. Bu da aklınızda kalabilmesi için değişik bir örnek olsun.
Evet, bu 7 tane ses olayımızın farklı örneklerle anlatıldığı yazma kısmı gelecek şimdi ekrana. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler.